Kadınlar her gün cinsel şiddete, tacize ve tecavüze uğruyor.
Kadına yönelik şiddet son 7 yılda %1400 arttı.
Ege Üniversitesi Sosyal Araştırmalar Topluluğu kadına şiddet olaylarını protesto etmek ve farkındalık yaratmak için bir kısa film hazırladı. Ege Üniversitesi bünyesinde bulunan fakülteler ve yüksekokullardan akademisyenler ve öğrencilerin mesajlarıyla yer aldığı film büyük ilgi gördü.
İstediler, devlete sığındılar. Ancak gerekli önlemler alınmadığı için ölümden kurtulamadılar.
Filmde Türkiye'de son yıllardaki kadına şiddet istatistikleri aktarılırken buna sessiz kalınmaması mesajı verildi. Sosyal medyada bir anda yoğun ilgi gören videonun sloganı ise Ege Haykır, kadına şiddete hayır oldu. Hazırlanan video Atatürk'ün Türk kadınlarına ithafen söylediği "Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın" özdeyişiyle son buluyor.
En köklü üniversitesi.
Ege Üniversitesi.
Ailesine.
Bir ferdi
olarak haykırıyor ve kadına hayır
şiddete diyorum.
Ey Türk kadını!
Sen yerde sürünmeye değil,
omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.
Ege haykır, kadına şiddete hayır.